Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerdeki indirimli ürünleri paylaşmak istiyorum. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerdeki indirimli ürünler nelermiş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle cif krem var. Şu şekilde, bunlar amonyaklı, ee, kaç, bir buçuk litrelik oluyor arkadaşlar. Ee, bunlar şu anda indirimde, hem limonlusu ve amonyaklı. Fiyatları ise e, yetmiş iki lira elli kuruştan yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde kırk dört liraya geliyor arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Ve Tursil Leylak Bahçesi sıvı deterjan var. Bunlar da şu anda indirimde. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz altı liradan altmış altı liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimli ürünler arasında. Ve burada da Duru markasının lavanta bahçesi var. Şu şekilde e, sıvı sabunlar, şöyle göstereyim. Bunlar da bir litrelik şu anda indirimde yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde altmış altı liradan otuz liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Uni'nin e, ıslak mendilleri de indirimde, böyle salatalık, e, salatalıklı ve e, aloe veralı arkadaşlar. Evet, bunlar da üçlü paket olarak satılıyor. E, şu anda yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde kırk beş lira elli kuruştan otuz iki liraya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirimli ürünler. Ve burada da şöyle göstereyim. Finish'in e, bulaşık tabletleri var. Finish Max, hepsi bir arada tabletler arkadaşlar. Bunlar da e, şu anda indirimde otuzlu olarak satılıyor. Evet, bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz on liradan yüz yirmi beş liraya geliyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Ve burada da şöyle indirimli olanı da göstereyim sizlere. Finish'in Quantum Max, hepsi bir arada var arkadaşlar. Ee, bunlar da seksenli olarak satılıyor. dört yüz kırk, dört yüz elli liradan iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde, bu da indirimli ürünler arasında. Evet, burada da Mikta, Mintax'ın köpük çamaşır mutfak ve banyo için olanı var. Bu da şu anda indirimli ürünler arasında arkadaşlar. otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve Milo'nun püf mendilleri var şu şekilde. Bunlar da on dört lira elli kuruştan on lira elli beş kuruşa düşmüş.
Solo günlük petlerde indirimde arkadaşlar. yirmi sekiz liradan on beş liraya düşmüş ve Yumoş Ekstra yumuşatıcılar da indirimde arkadaşlar. Şakayak e, bunlar da seksen sekiz lira elli kuruştan yetmiş liraya düşmüş. Bu şekilde indirimli ürünler arasında. Evet, burada da Papya'nın e, kağıt havluları da indirimde arkadaşlar. sekiz rulolu olarak satılıyor. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi dokuz liradan altmış beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde haftanın indirimleri. Evet, burada da şöyle Yumoş toz e, sıvı deterjan var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimli ürünler arasında. E, bakalım kaç litrelik oluyor? bir nokta pardon bin altı yüz doksan milimlik oluyor. Şöyle siyahlar için olanı. Fiyatları ise bunlar yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz on lira elli kuruştan altmış altı liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da e, şu anki indirimli ürünler. Ve burada da Familia Naturel e, tuvalet kağıtları da indirimde arkadaşlar. kırklı olarak satılıyor. iki yüz on dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle solo in, e, solo bambu katkılı bu şekilde ka, e, tuvalet kağıtları indirimde arkadaşlar. Bunlar da kırklı olarak satılıyor. Fiyatları iki yüz yetmiş liradan yüz altmış dört liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da A B Baby e, bebek bezleri de indirimde. Bunlar fırsat paketi. Şöyle fiyatları göstereyim. yüz kırk liradan yüz on bir lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Duru'nun zeytinyağlı sabunları da indirimde. yetmiş yedi lira yirmi beş kuruştan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da beşli olarak satılıyor bu şekilde. Evet, burada da Ace'nin şöyle e, daha esintisi bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. kırk bir liradan e, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yirmi beş liraya düşmüş bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Peros e, yumuşatıcılar da indirimde. Şöyle iki farklı seçeneği var. Şöyle bunlar da dokuz yüz altmış milimlik. E, bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde e, elli beş liradan e, otuz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Signal'ın e, şöyle diş macunları var. Her biri yetmiş beş milimlik. Şöyle iki farklı çeşidi var arkadaşlar. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz bir lira yetmiş beş kuruştan kırk liraya düşmüş ve Signal'in diş fırçaları da indirimde. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz bir lira yetmiş beş kuruştan kırk liraya düşmüş. Ve burada da Evet, e, Finishing Power, bunlar e, özel seri. Bunlar da indirimde arkadaşlar. yirmi beş T L ve üzeri alışveriş. Evet, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz beş liradan seksen liraya. Bank'in e, banyo ve mutfağı var. E, bunlar da fiyatları yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk liraya düşmüş. Bunlar bir litrelik ve finish. Bu şekilde bulaşık makine jeli var. Ee, bunlar da e, bin üç yüz altmış milimlik arkadaşlar. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde e, yüz seksen liradan yüz liraya düşmüş. Ve A B C var arkadaşlar. Yeni mutfak yağ sökücü. E, bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde e, altmış beş liradan kırk liraya düşmüş ve Persil var. Sıvı deterjan renkliler için. Evet, bunlar da e, fiyatı yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş beş liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve Duru'nun e, sıvı sabunu var arkadaşlar. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde altmış altı liradan otuz liraya düşmüş. Evet, burada da Fantalar var. E, gazlı içecekler dörtlü olarak satılıyor. Her biri bir litrelik oluyor. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen sekiz lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Ve burada da
Ha, bir paket sakız da alabilir miyim?
küçük küçük. <laughs> Yo yo şey yapıyorum, kırpıyorum. <laughs> Yo. Evet arkadaşlar, Lipton'un şöyle soğuk şeftali çayları var. Bunlar yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde elli altı liradan otuz sekiz liraya düşmüş. Lipton'un bir litrelik içecek soğuk çayları da var. Fiyatları yetmiş altı lira elli kuruştan yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve Fanta gazlı içeceklerde indirimde. Bunlar da altılı olarak satılıyor. seksen dokuz lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Fanta'nın şöyle erotik meyveleri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Her biri bir litrelik. on T L ve üzeri, pardon yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen sekiz lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Ve burada da Frusti'nin çayları var. Soğuk çayları fiyatları yetmiş sekiz liradan altmış liraya düşmüş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Blendax şampuanlarda indirimde arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları E, yetmiş bir lira yirmi beş kuruştan elli iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Nivea Men e, deodorantlar var arkadaşlar. Fiyatı seksen liradan elli altı liraya düşmüş. Ve burada da deodorantlar var arkadaşlar. Erkekler için fiyatlar ise otuz dokuz lira yirmi beş kuruştan otuz üç liraya düşmüş. Evet, burada da Veet markasının şöyle vücut ağda bantları var arkadaşlar. Fiyatları yüz yirmi yedi liradan altmış bir liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle e, sırt banyo süngerleri var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde. otuz beş lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Gris e, kavanoz saç maskesi var şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz liradan yetmiş liraya düşmüş arkadaşlar. Bioplus şampuanlar da indirimde şu şekilde. Ee, bunlar da şu anda bir litrelik ve indirimli ürünler arasında arkadaşlar. yüz seksen liradan yüz liraya düşmüş. Evet, burada da Nivea'nın soft bakım kremleri de indirimde arkadaşlar. seksen liradan kırk liraya düşmüş. Evet, Nivea sivilce karşıtı maskeler de altmış beş liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar. yüz elli milimlik oluyor. Evet, Nivea'nın şöyle deodorantı var arkadaşlar. Kadın, e, bunlar da fiyatları seksen liradan elli beş lira doksan kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.